Ortak yaşanmışlığımız vardı. Üç senedir bit pazarlarında hep kitap alışverişi falan filan. Hani öykü kitaplarını biliyorduk ama romanı niye yazmaya, nasıl yani romana dönmeye şey yaptın veya nasıl geldi o roman yazma fikri?
Ya aslında e, aslında öykücüyüm. Yani her zaman öykü okumayı çok sevdim. Öykü yazmayı çok seviyorum. Em, bir öyküye başlamıştım. Siyah Sardunyalar'dı ismi. E, Sonra o öykü bitmedi. Genellikle sekiz on sayfada falan toparlanıyor ve e, ge- genellikle her zaman yazacağım şeyin başını sonunu biliyorum oturduğum zaman. O zaman da biliyorum zannettim ne anlatacağımı. Ve başladım. Ee, ama yirmi <laughs> sayfa oldu. Daha yani böyle bir, bir, bir şey yok ortada. Sadede <laughs> gelememişim. O zaman dedim ki daha bunu bir kenara bırak yani bu başka bir şey ama ne olduğu da belli değil. Kendini bir şekilde öbürü bitince öne çıkaracaktır. Aslında öbür kitap için çalışıyordum daha. Onu öyle bir kenara koydum. Ee, roman okumayı çok sevmedim her zaman. Hele nehir romanları falan.